Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Allah razı olsun.
Turnuva ilk maçınıza çıkıyorsunuz bugün.
Teşekkür ediyoruz. Biz bu sene ilk kez turnuvaya katıldık. Renkli bir turnuvaydı. 3 senedir sırada bekliyorduk. Bu sene çok şükür böyle bir fırsat yakaladık. Muş'u gerçekten temsilen Bursa'da çok güzel bir aktivite. Gelen herkese de teşekkür ediyorum. Herkese de başarılar dilerim.
Başkanım, müthiş bir takım kurmuşsunuz. Şimdi futbolcuların isimlerini burada söylemeyeyim. Yani amatör kümede oynayan futbolcular var.
Var var var, amatörde oynayan oyuncularımız da var.
Onun için burada söylemeyelim. Ama müthiş bir takım. Yani baktığımız zaman 4-5 tane tanıdığım isimler var. Amatör kümenin seçkin futbolcularından.
Siz de sürekli takip ediyorsunuzdur.
Herhalde hedef şampiyonluk herhalde, değil mi?
İnşallah. İnşallah bizim her zaman için abi kazanmaya yöneliktir. Biz kazanmaya yönelik oynarız.
İlk defa katılıyorsunuz turnuvaya.
İlk defa. Ama 3 senedir ben bu takımı bekliyordum.
Evet.
<laughs> Kendi damadım da içindeydi. Organize eden de o zaten. O yüzden bekliyordum dedim. Haberim vardı.
Turnuva ile ilgili düşüncelerinizi alayım mı?
Turnuva aslında renk katıyor. Yazın bu kadar canlı güzel bir günde bir de pazar günlerine denk getiriyor. Ailelerin de katılımı gayet güzel. Daha ilk birinci haftadır sabahtan beri yoğun geçiyor. Müthiş Muşlular adına çok sevindirici.
Evet başkanım. Yeriniz nerede? Bir de onu da burada reklamımızda yapmış olalım.
Şurada hemen çevre yolunda kebapçı Hikmet Usta var.
Evet.
Gerçi beni bilmeyen Muşlu yoktur ama yine de arada <laughs> kalanlar varsa hepsini beklerim abi.
Evet, en azından biz de bilmiş olalım başkanım.
Sizler de dahil olmak üzere herkesi beklerim abi. Kebapçı Hikmet Usta bir kalitedir, bir markadır. Bekleriz.
Evet başkanım, ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler.